Ladies and gentlemen, are you ready?
Dostlarım şöyle yeni bir content update geldi. Ee, bu bölümün zaten içerisinde göreceksiniz güncellemeleri, birkaç kısımlarını. Fakat biz videonun başına bunu koyalım istedim. Bifrost Chest'lerin içerisindeki Mithril Fragmentler artı beş ve artı altı olarak güncellendi. Lunar War Chest'te keza aynı. Monster Stone'daki ya bizim işimize yarayan kısımlar şunlar. X tüplerinin drop sayıları arttırılmış, güzel. Cross Exchange'deki e, anti defans scroll'ların tamamını değiştirme gelmiş. Akara Box'ların kırdırma ücretleri ve Dragon Egg'in kırdırma ücretleri beş M'e düşürülmüş. Artı on upgrade geldi. Zaten birkaç tane artı on basan arkadaşımız var. Biz dokuz basabiliyoruz artık. <laughs> Bu güzel bir şey. Yeni bir J R kutusu eklendi. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Sesim çok farklı gelebilir. Şöyle e, Eternal Chest'in içindeki dropları da sizlere göstereyim. Bakayım kayıt ekranına geliyor mu? Heh, geliyor. Bekleyelim. Evet, akademimiz birleşti arkadaşlar. Şöyle Dragon, Mithril, Rons, işte bunların hepsi artı beş olarak geliyor artık. Hepa şartlar, e, Raptor bunlar gelecek. Pus itemleri var. Trinalar, upgrade trinaları. Ruler'lar artı beş geliyor. Özür dilerim, ruler göremedim. Çok pardon, ruler diyorum. Castellanlar artı beş geliyor. Gold bar, Draki Pendant ve Draki kutusu atabiliyor. Şöyle devam edeyim. Çok uzatmayacağım zaten bunu. Artı üç takılara yüzde bir atak geldi. Yani seti yaptığınızda yüzde beş A P'niz daha olmuş olacak. Yani beş tane takı çara koyduğunuzda yüzde beş A P'si daha olmuş olacak. Çünkü şeyi söylemiyor. Nekleri arkadaşlar bazen şey kullanabiliyor. Draki kullanan arkadaşlarımız var. Onlarda da zaten şey olmuş olur. yüzde beş artı Draki'nin verdiği. Monument koruma etkinliği var. Bunları kırdırdığı, bunları kestiğimizde beş adet boss atıyor arkadaşlar. Zaten bunun bir kaydını bulabilirsem, bugün geçebilirsem gösteririm. Birinci boss'tan Krova silah, ikinci boss'tan Castellan kutusu, işte üçüncü boss'tan Akara takıları artı bir, dördüncü boss D C Premium ve beşinci boss Silver madalyon atıyor. Bunları almamız lazım. Kutu kırdırma etkinliği var. Onu yapar mıyım bilmiyorum. Çok fazla. Mining birleştirmede materyal back geldi. Bunun içerisinde de e, üç x Ancient materyal, yani örnek veriyorum. E, Virinon basacağız. Virinon materyali çıkabilir üç tane. Bunu da göstereyim zaten. Birazcık mining yapsın. E, Bifrost ya da Bifrost Event'ın olduğu zaman boss güncellemelerinde şey gelmiş arkadaşlar. Bu büyük bosslar atılıyordu ya. İşte Talos, Random, işte onlardaki takılar artı sıfırda artı bir olarak güncellenmiş. Bu güzel olmuş.
Burada zaten videonun içerisinde bir kısım var arkadaşlar, onu göstereceğim. Drop çok az atıyor. Fakat biz bir yarım saatte bir mitril bir de e, L R book aldık. O da tabi zaman içindeki de güncellenecektir. Rona paket geldi. Bu paketin de belli bir kısmı var. E, içerisinde notere edilebilir mi? Yani satamayacağınız on beş günlük Valkyrie'ler, yedişer günden iki tane Patos, e, yedi günlük A S S ve Solar Tato var. Zaten Rona'nın içindeki şeyleri gördünüz. yüz on H P, yüzde iki flame atak, işte Glacier bunları veriyor. Turnuvalar var. Onlara da katılacağız muhtemelen. Bu sefer turnuvada biz de olacağız. Onun da kayıtları olur. Şimdi videoya geçelim dostlar. Arkadaşlar yeni bölümden herkese selam. Bu bölümün başlangıcını P K atarak yapmak istemiştim ama bayağı kalabalık olduğu için kasıyordu, kayıt alamadım. Şöyle üç tane boss alabildik. iki turda şöyle C R yapabildik. Şimdi şöyle bir yeni kutularımız var. Zaten birazdan size şeyin açıklamasını yapacağım. Şöyle bir gidelim. Bakalım kutularımızdan ne çıkacak. Bu arada birleştik. Puslarımızı aldık. Çok güzel paketler var. Onları anlatacağım size. Ee, dört tane water. Ultima'nın kutusu bizde kaldı. Bir G B düştü. Şöyle bir tane de bu düştü. Başka bir şey düşmedi. Hani hepsi açıktı. Kutularda ben anlamadım. O kadar şey yaptık ama. Olsun, canımız sağ olsun. Şöyle bunu alalım. Water'ları Avatar iki için, hatta üç için bile biriktirmiş olabiliriz. Şöyle otuz üç tane güzel. Şöyle ilkten başlayalım. Bunların içerisinden de şöyle artı beş Mitril, işte Dragon, artı altı Phoenix, işte şunlar artı beş Fire Staff, Draki kutusu, işte Gold Bar, Trina, bunlar atabiliyor. İlkinden Phoenix artı altı aldık. Serpent artı altı güzel. Bunlardan bir tanesini yediye geçirir satarız. L K P güzel. Akara Silver Earring, L K P ve Silver Earring gibi fiyatına bakalım hatta. Akara Lilime'yi buyu almış. Koklar yirmi M. Bu sel pazar mı? Yo, bu pazar. Şimdi Akara Lich King yirmi bir M. Ben yirmi bir M'e bunu buya atacağıma şöyle keşe çeviririm daha iyi. Yanarsa yanar. En azından üzülmem kendim yaptım diye. Şöyle ilk yediyi basalım. Yandı.
Üçü de yandı maalesef. Şunu çöpe atacağım. Bu sırada bir tane de Party Monster çıktı. Birazdan da bir ona girelim. Bundan da Mirage Dagger çıktı. Şöyle bir G B'mizi bankaya koyalım. Şöyle itemlerimiz pazarda Helenit'le, e, şey satıldı dostlar. Hepa Iron Bow satıldı. Şöyle botun bir tanesinde normalde ilk girdiğimde bir K keşe kurmuştum. Özür dilerim, bir K B'ye kurmuştum. yüz A B'ye kurmuşum. Arkadaş aldı bir tanesi. Hatta o da takipçimiz. Ee, ses etmedim artık. Dedim yapacak bir şey yok. O arkadaş da benim hatam ama düzgün bir şekilde dönebilirdi bize. Neyse biz altı yüz A B'lik bir adam değiliz. Sıkıntı yok bir item için çok ağlamam ama yapılan şey etik değil. Tam biz yanlışlıkla koymuş olabiliriz. Ama en azından yazdık P M'e bir cevap ver, koymasaydın deseydi eyvallah haklısın derdim. Neyse çok uzatmayalım. Şöyle Folk'a geçelim diğer çarımızın yanına şöyle. Parti M S'ye geçelim. Son mobda görüşürüz dostlar. Dostlar şöyle M S'den de kırk M bir para çıktı. Dursun, paramız yoktu zaten. dokuz tane de şöyle X tüpü çıktı. Şimdi biraz dinlenelim. Artık evdeyiz bu arada. Belli bir süre evde olacağız. Yeni bir iş bakıyoruz. Yeni bir iş arayışı içerisindeyiz. Ee, güzel videolar çekeceğiz inşallah. P K'lar vesaireler. Şimdi dinlenelim. Sabah uyanınca görüşürüz. Dostlar şöyle uyumadık. <laughs> Şu Fire dört var. Biz kitapta şanslıyız. Avatarımız da var. Şöyle yüzde yirmi şans. Bence yüzde yirmi güzel bir dilim. Bence geçireceğimizi düşünüyorum. Geçirirsek bizi büyük bir Darkest'tan kurtaracak. Yanarsa da canımız sağ olsun, altı yüz A B'miz yanmış olacak. Şöyle totemimizi tekrardan. Bu iki slotta basacağım zaten. Bunlardan biri geçerse basmayı durduracağım. Tekrar devam edelim. Şöyle. Burayı istiyorum ki geçsin. Fire geçeceksin ya. İnandım. Ya. Şöyle yapalım.
Basma diyor sistem bana ama ben basacağım ya. Ya bunun geçmesini istiyorum. Şöyle dört tane. Burada duvar var, göremiyoruz. Hadi bakalım, biraz önce Deter dokuz basıldı. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Şöyle. Hadi bakalım. <laughs> Bu da geçerse var ya. üç taneden deneriz. Evet. Bence geldi arkadaşlar. Şöyle iki tane daha buz aldık. Bence biz bunu bastık. Buradan dokuz da çıkarsa şans. Zaten bunlardan bir dokuz geçerse basmam. Şöyle buna bir pirev atayım. Hadi oğlum. Geç be, bizi üzme. Şöyle iki pirev atacağım. Üçüncü de basacağım. Hadi oğlum. İkinci pirev. dört, üç, iki, bir. Ya hak dedik.
Salonu.
Maalesef arkadaşlar fire kitaplandı.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Yapacak bir şey yok. Zaten biz dedim bu kadar buraya gelmesi bile mümkün değildi.
Kesinlikle olamaz dedim.
Yani millet cayır cayır dokuz basarken biz sekiz basamıyoruz. Canımız sağ olsun. Dostlar şöyle herkesin şanssız olduğu bir slota geldim. Benim şansım yaver gitti. Şöyle bir tane L R book, bir tane de Mithril pad aldık. Kasmaya devam. Klandan bir arkadaşımız geldi. Onunla da birlikte devam edelim dostlar. Arkadaşlar şöyle <laughs> sekiz mitrilimiz <laughs> haneye hayırlı olsun. Çok iyi oldu ya. <laughs> Aa, şunu açalım kilidini. Bunu satalım. Bunu takalım. Güzel oldu, güzel. Vallahi çok iyi oldu ya. sekiz mitril. Ben yanacak diye bekledim de geçti ya şükür. Ama alttan geçmedi. Ben anlamadım. Yok, geçmiş. Güzel güzel. Kitabı da satarız. Bir parçasını daha yaparız. Vallahi bu iyi oldu ya. Neyse kilitleyelim dostlar. Dostlarım şöyle bahsettiğim slota geldik. Şöyle seri seri çıkıyor zaten. Siz de birkaç tane keselim. Arkadaşımız da e, vuruyor ama kutu alacağını düşünüyor. E, Rogue olduğu için. <laughs> Sağ kankacığım, yardım ettiğin için teşekkür ederim. İyi bir drop alırsam kayıt başlatırım dostlarım.
Arkadaşlar şöyle S C basmıştık. İlk yirmi dakikada şöyle bir tane Akara Box, üç tane de, e, Silver Bar attı. Başka bir şey atmadı. En azından şöyle söyleyeyim, Akara Box'ın <laughs> oranı sıfır nokta yirmi beş. Bu güzel bir oran. Sabah da bir tane aldık zaten. Şimdi şöyle bakalım, seri seri yine kesmeye devam ediyoruz. Muhtemelen bir S C basım daha keseceğim. Derken ikinci Akara Box çok iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar, buradayız. Arkadaşlar şöyle iyi haberlerle geldim. Bir tane L R Pegasus attı ama onun yanında altı yedi tane mob'dan sonra bir tane de Virinom taşı aldık. Bu güzel oldu. Kasmaya devam. Şimdi Iceland var. E, S C'lerimizin bitmesine Iceland'de de on dakika var muhtemelen. on dakika daha burada seri seri kasacağız. Bakalım Virinom taşının da bir pazar fiyatına bakarız. Dostlar Iceland'i bitirdik. Ee, şimdi şöyle şunu bekleteceğiz. üç tane kutumuz var. Dragonek güzel. Raptor güzel. Önemli olan bunlar ya. Bunlardan iyi bir takı alabilir miyiz? Kok güzel. Akara E P. Bunların piyasasına bakarız dostlar. Hadi oğlum bir Iron Belt çık be. Akara Lil. Bunlar dursun. Kok vardı sanırsam bizde üç tane. iki tane olması lazım. Akara Kok dört. Şöyle bir risk edip bence artı bir yaparız. Hadi oğlum yüzde elli bir. Çok güzel. Aşağıdan geçmedi ama güzel, bunu basmış olduk. Bunda on beş Dex, Bunda on üç Dex. Bunlar dursun. Bunları ikiye atarken de takı nasıl kullanırız? Yavaş yavaş akaralarımızı da yapıyoruz dostlar. Şimdi şunu alalım yanımıza. Şunu bir sonraki sayfaya atalım. Bu arada avatarımızı da beşleyeceğiz. Air Element arıyorum. Eğer e, takipçilerimizden satanlar varsa, bizlerle iletişim kurarsa ona göre de alırız. Ee, bu arada on K keşimiz var ortalama. Mitrilleri sattık. Bir tanıdığımıza uygundan verdik. Bir tanesini de biz denedik. <laughs> Yandı. Zaten kolluğu basmıştık. Şimdi kolluğu satacağız. Kolluğun bir piyasa fiyatına bakalım. Şimdilik yedi bence işimizi götürür. İleri dönemde sekiz olan. Eğer sen yediye geçersen direkt sekizin var. Maalesef. Ee, bir de e, Virnom'un taşının pazar fiyatına bakalım. Mata- materyaller nerede satılır? Şurada satılır gerçi de. Şözün buranın yaşam kaynağı.
Oo, arkadaş güzel pazar kurmuş buraya. Çok güzel olmuş ya. Neyse dostlar, bir bakalım duruma göre hareket ederiz. Dostlar, ben bu slotun adını şu andan itibaren değiştiriyorum. Bu slotun ismi Sabreden Derviş dropları alırmış diyorum. Bakın ortalama yarım saattir kesiyorum. Bir tane drop çıkmadı. Kaydı kapattım, açtım. Bir tane L R book'la zaten Virinom taşımız vardı, o duruyordu. Şimdi L R book ortalama kırk M. Yani bir saatte ortalama kırk M desek, bir de L R book'un, e, yediye geçtiğini planlarsak ortalama beş altı G B'lik bir karımız oluyor. Daha bir de başka şeyler de çıkabilir. Mesela Deter de çıkabilir. Akarabox çıkabilir. Akarabox'tan Roach çıkardık. otuz M'di mesela. Yani hani herkes slottan şikayetçi ama ben de yönetim yalakası <laughs> değilim. Ama gerçekten slot atıyor. Bazen bence sabredemiyoruz. Çünkü herkes randomda şu an. Random'a bir tane vurup drop almak kolay geliyor ama bu mobu kesmek zor geliyor. Bakın mesela Ronspet. Yani beni ne diyeyim ben şimdi, bu slot kötü bir slot mu? Bence değil. Yeni farm slotumuz bu arkadaşlar. Burada kasmaya devam edeceğiz. Ee, akşam şu birazcık P K atalım. P K kaydımız da olsun. Bazı arkadaşlarımız diyor ya mob kesmekten ibaret video. Ee, arkadaşlar parantez açıyorum. İçerik üreticisiyiz. P K üreticisi değil. P K'cı olsak yayınımız olurdu. Ama biz içerik üretiyoruz. İçeriklerdeki mantık da zaten budur. Bir yer gidersin, bir yeri tanıtırsın, gidersin bir slot kesersin, gidersin bir boss odasına girersin. Yani mantığı budur arkadaşlar. Yorum yaparken evet aşırı derece hard yorumlar yapıyorsunuz. Canlarınız sağ olsun, yapın. Biz bazı şeyleri düzeltiyoruz zaten. Ama mesela şöyle yapalım, bir yarım saat daha burada duralım. Mesela yarım saatlik drop'u ben size göstereyim. Feyz kardeşimiz videoya selam dedi. <laughs> Takipçimizmiş. Onu da videoya ekleyelim istedim. Artık böyle güzel insanlara göstereceğim. Var mı drop diyor. Spoiler veremem. <laughs> Akşama görürsün. <laughs> Spoiler vermeyeceğim arkadaşlar. Akşama videoda ne çıkartmışız kendisi bakar burada. Bir sekiz dakikamız var. sekiz dakika sonra Göztepe'li arkadaşa teslim edeceğiz slotumuzu. Ve ayrılacağız buradan. Teşekkür ederim. Böyle güzel insanlar bu oyunda var ya, çok mutlu oluyorum dostlar. Hepinize selam olsun.
Arkadaşlar Boro Farm'ının sonuna gelirken şöyle bu mobu da keselim. Göztepe'li kardeşimi de çağırdım. Şimdi slot'u ona teslim edeceğim. O gelene kadar kesmeye devam edeceğim. En azından size de bir şeyler göstereyim. Şöyle iki parça mitril, bir parça dragon, bir parça rons, iki tane ruler, yetmiş M para, artı şunlar, artı bir tane Virnom taşı zaten önceden çıkmıştı. Bir tane de Windforce taşı. Windforce taşlarını biz kendimize saklayacağız. Çünkü bir e, Windforce yapmak istiyorum artık. Elimizdeki bow yeterli. Ama yeni güncel itemleri çantamda taşımayı seviyorum. Şimdi birazdan e, neler yapmışız onu da göstereyim. Şunları da upgrade edelim, videomuzu bitirelim. Dostlar şöyle slotu arkadaşa teslim ettik. Şöyle yetmiş M paramız var. Şöyle yetmiş M'i bir satalım. Bu da upgrade parası. Şimdi önce şunları bir basalım. Şunları bir ee, artı dörde kadar bir geçirmeye çalışalım. Artı dörtten sonra mitrillerle beraber artı beş atarım. Kalkanı basarsak güzel olur. Kalkan en azından bir iki G B para eder. Şöyle dört yapalım bunu. Hayda dörde yandın. Neyse. L R book geçer. Şimdi şunu şöyle alalım. Şunu da yakmalık kullanırız. Bir on beş tane bus alalım şimdilik. Hepsini bir üç yapalım. Mitril geçerse beş G B diyor en azından. Yani ortalama beş yüz A B gibi bir şey yapar. Dragon geçerse Dragon da o civarlarda bir şey diyor. Ama amacımız mit... Aa, basamadık. Şöyle mitrilleri basmak. Mitrilleri aslında yedi yaparsak bekletelim de sekiz atarız. Şu sıradan dörtte gidelim. Geçecekler zaten de dörde. Çok şükür. O güzel gidiyoruz maşallah. Şöyle bir beş tane daha bus alalım. Şimdi şöyle kitap beş olmadı. yüzde yetmişte sen geçtin, güzel. Sen yandın. Mitriller geçin. Mitrillerin biri geçsin. Güzel. Şimdi Serpent yedi ol. Ruler'ları artık sekize atabiliriz. Eğer yedi olursa. Şimdi şöyle iki tane busumuz var. Şöyle yüzde elli nokta elli şansımız da.
Buradan bir tanesi geçseydi güzel olurdu. Mitri geçerse yediye deneriz. Trina'mız var. Evet, oradan kastığımız kill quest'lerle şöyle Mithril kolluğu yediye atalım. Oradan da ortalama bir kırk tane falan kill quest kastık dostlar. Tabi şu an şunlar artı. Şu kill quest'ten Trina'mızı alalım. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. İtem yakma totemini sevmiyorum. Şöyle anvil'de sar... Bismillah. Erkek slotu diyoruz herkese. Biz hiç basmıyoruz. Anvil'de şöyle sarıyı gördüğüm anda basacağım. Hadi birisi item bassın. Çok önemli bir şey değil Mitril de. En azından totemimiz var. Sarıyı gördük ve bastık. Maalesef yandı. Orada durmanın böyle bir dezavantajı var. Eğer itemleri elli M'den altmış M'den satmış olsaydık iki G B'miz olacaktı. Şöyle on M'e atalım. Busumuz da varmış gerçi. Şöyle göstereyim. Daha artı basacağımız takılarımız var. Şurada bir tane kok birimiz vardı. Evet, burada. Legolarımız var. Agility nekimiz var. Bunları da artı bire atacağız. Bu bölümün de sonuna geldik. Yeni başladık. E, Legend'a e, birazcık G B'miz yok. Şunu sattıktan sonra güzel bu seti alacağım. Rona'daki seti. Ondan sonra Dagger'ları sattım bu arada. Ondan sonra da okçu olarak devam edeceğiz. Sizlerin de dediği gibi hangi job'u daha iyi oynuyorsak onu oynamamız lazım. Masraf etmemize gerek yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.